Herkese merhaba. Bugün 19 Kasım 2025. İş bulmaya gidiyoruz. Hem de tek başıma değil. Aysel de gelecek. Onu bekliyorum şu anda. Şöyle ki Aysel yakın zamanda tam işsiz olacak. Ben tam işsizim zaten. Artı bir de mezunum ben. Öyle. Normal işten çıkmıştım biliyorsunuz. Şimdi iş aramaya gidiyoruz. Bugün de böylele. Bakın kalmış şekil. Çok tatlı bir kediyle karşılaştım. Gördüğünüz gibi. Tamına 15 dakikadır Aysel'i kediyle birlikte bekliyorum. Kedi kendi sevdirmekten yani lal oldu. Evet arkadaşlar, şimdi fincan takımı aldım 350 TL. Şimdi Aysel'le beraber ofisime doğru gidiyoruz. Eski ofisim. Bunun dışında Karaköy'e gittik, börek yedik, onu Doğanlara gittik. Dediler ki bize kasiyer lazım. Biz dedik ki bay bay. Öyle ne? Söylemek istediğin bir şey var mı?
Kendileri kaybettiler.
Yani.
Oğlum bu ne lan amına?
Arkadaşlar biz şu ırmaklara CV bıraktık ikimiz. Daha sonra Makbul 20 yaş altı almıyormuş. Üstüne üstlük. Şimdi avcılara gidiyoruz. Bunun dışında ofiste 3 bardak su içtiğim için karnım ağrıyor. Ya şu sivilce çok gözüme batmaya başladı. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz nereye gittik? Avcılar Meydan'a geldik. Orada şimdi ne yaptık? Bir tane takıcıya ben CV verdim. Aysel de Luka mı? Luke muydu ismi neydi? Sen çamaşırcı yani neyse. Baba işi biliyor. Biliyor. <laughs> Neyse. Ne diyordum? Oraya CV verdi. Daha sonra, ama dükkanlarımız karşı karşıya. Onun dışında şu anda bir tane şerefsizin dükkanın önündeyiz. Yani şöyle bakın anlarsınız. Şurada. Neyse. Baba da burada. Baba bir şey söylemek ister misin?
Yok.
Ha bir de şeyde ilan verdik biz. Kozmetikçiye de ilan verdik. Irmak'a söyledim, Irmak'ta söyledim. Kozmetikçiye de ilan verdik. Umarım çıkmaz çünkü çok soğuk, çok kötü bir iş yeriydi. Hiç beğenmedim yani.
Bu arada ek bilgilendirme, biz Çile'de gitmiştik CV için. Ekstra Avcılar Meydan'dan sonra geldik. Bir de Şok'a. Şok'ta da iki tane Şok'a CV de verdik. Yani toplamda ikimiz de 6 yere toplam verdik. Yani ben 6, 6. Bu kadar da şimdi baba coğrafya çalışıyor. Kardeşim şu. Bu kadar.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük.